Hadi git. Hadi git. Git, iş işten, i̇şten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma <laughs> girmeden, katilim da. olmadan git. Git de, şen şakrak geçen günlerine güne Beni kahkahaların <laughs> sustuğu yerde bekle. Git ki, siyah, siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Da. Git ki, gamlı, gamlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Da. Madem ki benli hayat sana kafes kadar dar uzaklaş yaşayacağım uçabileceğim kadar hadi git benden sana dilediğim ceysiz öyle bir uzaklaş ki karda kalmasın Kahramanın nedenini söylesem silkilirler çünkü herkes beni kays seni Leyla diyorlar sanırlar ki sen beni biricik yer saymıştın oysa ki hep yedekte hep elde var saymıştın ne bir adres, ne bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık mutluluk kadar bırak. Sanma ki faslı bahar geldiğim gibi gitmez. Sanma ki hüsranımı görmeye ömrüm yetmez. Her darbede tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur perişanıma beni. Yâri Ferhat oranın ellerle ülfetine ne? Şirin ol katlanayım dağ gibi külfetine. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka. Sana gül bahçesini kim açar benden başka? Her cahi arılara meyhanedir çiçekler. Kim bilir şerefinden kaç kade içecekler. Madem ki aşk tablosunun takdirinden acizsin. Git de çağdaş ressamlar modern resimler çizsin. Ne veda'ya gerek var, ne de mektuba hacet Git ya Allah aşkına, bir selama et. Dillere de aşk olsun, gene sen kokacaksın Fallara da aşk olsun, gene sen çıkacaksın Kopsun nereden inceyse, artık bu bağ, bu düğün Her gece daha darbat, daha vahim gördüğüm Korkulu düşlerimi, yorumdan kaçırıyorum Sırf sana üzülüyorum sırf sana acıyorum. Git, iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Hadi git.